Herkese selam arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz İbrahim Çelikkol ve güzeller güzeli başarılı oyuncumuz Birce Akalay'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay ikilisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. İkilimiz büyük bir fan kitlesi tarafından çok seviliyor ve yepyeni fotoğrafları yayınlanıyor. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay ikilisine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere.